Son zamanların popüler diyetlerinden bir tanesini masaya yatıracağız. Ketojenik diyet. Özellikle kalp hastaları ketojenik diyet yapabilir mi? Bir kardiyolog olarak bu konuda görüş bildirmeye geldim. Ketojenik diyet özellikle yağlardan zengin beslenme, karbonhidratların ciddi bir şekilde kısıtlanması, gün içerisindeki toplam alınan kalorilerin yüzde beşinden daha azının karbonhidratlardan alınıp daha çok yağlardan alınmasıyla vücutta yağ yakımını hedefleyen, vücutta ketozis adını verdiğimiz, neden ketozis diyoruz? Çünkü idrara keton cisimcikleri çıkıyor. Ketozis adını verdiğimiz bir duruma sokarak yağların yakılmasını sağlama diyetidir. Son yıllarda bu diyetin popülerlik kazanmasına şaşırmamak lazım. Çünkü ciddi bir şekilde karbonhidrat alımı düşünce her ne kadar yağlı beslenseniz bile yağ yakımı hızlanmaya başlar. Yağ yakımı hızlanır ve kişi hızlı bir şekilde kilo vermeye başlar. Kilo vermenin hızlanması kişide bu diyete olan uyumu arttırır. Kişi bir iki ay sonrasında hızlıca sekiz on kilo verdiği için bu diyet hoşuna gitmeye başlar ve sürekli bu şekilde beslenmeye devam eder. Ama bizler için önemli bir durum var. Bunlardan birincisi kalp damar hastalıkları. Özellikle diyette sürekli olarak yağların tüketilmesi ve bunların içerisinde doymuş yağların bulunması L D L adını verdiğimiz kötü kolesterol seviyesini arttırabilir. Özellikle doymuş yağlardan zengin yapılan ketojenik beslenme kalp damar tıkanıklıklarını beraberinde getirebilir. Evet, bir tansiyon hastasısınızdır, şeker hastasısınızdır. Karbonhidratları ciddi bir şekilde kısıtlayarak hem kilo verebilir, hem şekerinizi iyileştirebilir, hem de tansiyonu düşürebilirsiniz. Ama kalp damar problemi yaşayabilirsiniz. Bu yüzden kalp hastaları ve kalp hastalığı riski yüksek olan bireylerin, özellikle damar tıkanıklığı olan bireylerin biz ketojenik diyet yapmasını önermeyiz. Tamamen sağlıklı bir bireyseniz, hiçbir metabolik probleminiz yoksa kısa ve orta vadede ketojenik diyeti tercih edebilirsiniz. Ama uzun vadeye dönmemeli. Özellikle kalp damar probleminiz varsa ketojenik diyet yapmamalısınız. İkinci sıradaki problem ise diyetimize giren liflerin yoğunluğunun ciddi bir şekilde azalmasına bağlı olarak vitamin ve mineral ihtiyacının artması. Bizim önerdiğimiz diyet protokolü Akdeniz diyetidir. Akdeniz diyeti yerine ketojenik diyete geçilmesi meyvelerin ciddi bir şekilde çıkarılması demektir. Meyvelerle beraber kişiler genellikle baklagilleri de çıkarır. Hatta yeşillik tüketimi önerilmesine rağmen yapılmaz hale gelir. Kırmızı et tüketimi artar, yumurta tüketimi artar. Bunlar bizim için çok kaliteli gıdalardır. Ama fazla miktarda uzun süre tüketilmesi ürik asit yüksekliği, L D L kolesterolün yükselmesi, trigliseridin yükselmesine neden olabilir. Düşük karbonhidratlı beslenmeye biz de varız. Ama tamamen ketojenik beslenmeye biz kalp doktorları olarak yokuz. Altta yatan ciddi bir metabolik problem yoksa bu diyeti tercih edebilirsiniz. Ama damarla ilgili problem varsa, damarlarınızda plaklar varsa, ciddi tansiyon yüksekliğiniz varsa, böbreklerle ilgili probleminiz varsa o zaman için orada durmanın zamanı gelmiş demektir. Ketojenik diyete mesafeli yaklaşmalısınız. Ayrıca ketojenik diyetle beraber insülin seviyesi ciddi bir şekilde azalacak ve vücuttan su atımı hızlanacaktır. Zaten ketojenik diyete geçenlerin en başta çok hızlı kilo vermesinin nedeni insülin seviyesinin azalması, vücuttan su ve tuz kaybının hızlı bir şekilde gerçekleşmesidir. Bu da tansiyonun düşmesini sağlar. Bu yüzden ketojenik diyete adım atacaksanız mutlaka bol su tüketmelisiniz. Ketojenik diyet, ben hadi başlayayım diyebileceğiniz bir diyet türü değildir. Tüm diyet türleri içerisinde agresif bir diyet türüdür ve mutlaka bir diyetisyenle beraber devam etmelisiniz. İlla yağlar tüketilecekse doymuş yağlardan zengin yağlar yerine zeytinyağı tercih edebilirsiniz. Karbonhidrat tüketimi Azaltılacaksa mutlaka yeşillikler eklenmeli. Meyve genellikle ketojenik diyete tüketilmez ama günde bir porsiyon meyve tüketmenizi öneririm. Bu videomuzdan hocamız ketojenik diyete karşı izlenimi çıkmasın. Sağlıklı bir bireyseniz, amacınız kilo vermekse ketojenik diyet uygulayabilirsiniz. Ama kalp hastasıysanız, damarlarınızda tıkanıklıklar varsa, ciddi bir metabolik probleminiz varsa o zaman için mesafeli durmanız gerekebilir. Beslenme ve diyet alanında oldukça uzmanlaşmış olan kliniğimizde ketojenik diyet nadiren uyguladığımız bir diyet türüdür. Düşük karbonhidratlı beslenmeye varız. Akdeniz diyetine varız. DASH protokolüne varız. Ama ketojenik beslenmeye mesafeliyiz. Biz kalp hastalıklarında ketojenik beslenmeye mesafeli yaklaşmak zorundayız. Çünkü damarları korumak zorundayız. Kanalımıza abone olmayı, beslenme ve diyet alanındaki diğer tüm videolar için takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.